Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. İki tane dolapçı attım ve sonra peşinden düz kuşları uçurdum. Bakalım görüntülere neler yakalanmış. İyi seyirler arkadaşlar.
Gel. Evet, Arap onu gördü. Çok güzel geliyor. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Arap kapattı. Gel gel. Ay, kaçırdım. Bir anda alçalttı erkek kendini. Hayır, pırıltı vermek için yere attığım kuş şu an tura girdi. Kuşları da kaldırdı. Benim erkek iyi, hala yükseliyor. Yapacak bir şey yok. Hepsini salayım gelsin. İnşallah görüntüye yakalayabilirim. Evet, şu an tepemde erkeğim. Tam kafamın üstünde. Hop. Yok. Maalesef. Ve işte bu. Dönüş kuşu direkt içeri girer. Bango da burada. Sinekten gelen kuşlar da Ahmet'in. Neyse, yakaladığımız kadarıyla parça halinde atarız. Evet arkadaşlar. Bir dolapçı daha atacaktım. Atamadım. Çünkü yanlış kuş atmışım. Sokağa düştü. Bilmem ne oldu derken havaya diktiğim dolapçıyla döneyim. Çekimini yapamadım. Ve şu an 7 tane kuş saldım. Düz kuşlar. İkisi tip. Birisinin ne olduğu belli değil. 3 tane de Trakya var. Şu sinekten aşağı indiremediğim tek. Gene ayrı takılıyor. Biraz sonra sineğe dikeltir kendisini. Şu siyahın da makarası uzun. Kırmızının da. Belki bunları yakalayabiliriz. Şu an ekranda görünüyorlar mı acaba? Evet, şu an ben gördüm. Muhtemelen inişe doğru geldiklerinde yapıyorlar da. Havada da çok uzun makaraları oluyor.
Şu an ekranı ben göremiyorum. Bunlar da baya baya dikeldi. Neyse biraz alçalsınlar. Yetişebilirsem o zaman devam ederim. Arkadaşlar kuşlar iyice sinek oldu. Şu an ikisi, üçü hatta biri baya bir bulut üstüne çıktı neredeyse. Yarım saattir uçuyoruz. Gelin artık da. İlla kuş mu açayım size çağırmak için? Açarım bak, beni sinirlendirmeyin. Allah bir tanesi sineğe yapıştı arkadaşlar. Şu an ekrandan kendimi görüyorum. Nereye çektiğimi de görmüyorum. Yani yukarı bakmaktan gözüm ağrıdı. Yok. Uuu. Görüntüye girmiş midir acaba? Çok uzun bir Trakya mükemmel bir kapatma yaptı. Ha, şu an görüntüyü alabildim onu. Hadi bir daha yap güzellik. Geliyor tepemize doğru. İnişe mi geliyor? Şu an ekrandan takip ettiğim için hangi mevkide olduğunu kestiremiyorum. 2, 4, 5, 6. Hop. Bakalım. Nerede? Diğeri kayıplarda. 7. Şu an bence bulut üstünde takılmaya devam ediyor. Hoppa. Güzel. Hadi güzellik bir daha yap. Yok. Rüzgara saldı. Gidiyor. Hadi bakalım. Evet, bir tanesi hala sinekte. Bulut üstünde. Kuşlar gene yükselmeye devam ediyor. İnişe gelmiş gibilerdi. Şu an yükselişe devam. Evet, diğeri de geldi. Bir makarada hemen kendini alçalttı. Kümenin içerisine girdi. Ve şu an gene 7 tane oldular. Hoppa, aferin Trakya'ya. Ya ekran çekim devam ediyor ama odaklayayım diye ekrana dokunduğum anda parlaklığı kapatıyor. Bu sefer görüntüyü göremiyorum. Hadi güzellik. Gene dikelişe geçtiniz.
Düz kuşlar ayrı. O bu arada gökyüzünde leylek herhalde bunlar ya. Bu kadar doğan ya da şahin sürü olaraktan gezeceğini sanmıyorum. Ama leyleğe de benzetemiyorum. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bu arada benim kuşları da parçaladılar. Muhtemelen leylek bunların arkası kesilmediğine göre. Evet. Kolum yoruldu vallahi. Bakıyoruz. 15 dakika çekim olmuş. 15-20 dakikada zaten mola verdiydim. Az daha mola vereyim bakalım. Evet arkadaşlar. Bunların geleceği yok diye kümesi açtım. İki makarada zınk diye coştu geldi. Bu da buraya 2. 2 geldi. 5 havada hala. Şu an içeridekiler dışarı gene çıkmadı. Dün bayağı dışarıda kaldıkları için kümese özlem duyuyorlar herhalde. Gel. Bakalım. Aa, makarayı koymaya başladı. Şimdi şu an havada bir tane makara yapan kaldı. Onu da şu mesafeden sonra yapacağını sanmıyorum. Direkt inişe geliyor. Evet, aynen. Alçak mesafede makaranı göremedik ama sinekte bulut üstünde gezip de maşallah bu kuşa ağız kapalı. Bakın bu tip de sinekten gelen kuş. Şu Nudi sinekten gelen kuş. Bu da yani sinekte o kadar dolaştılar yarım saatten fazla ve maşallah var, nefes sıkıntıları yok. Güzel. Kümede devam.
Yakalayabildiğim yerleri şey yaparız. Çok uzun bir çekim oldu. Kırpa kırpa bu uçumdan da zevkli saniyelerini ekleyeceğim. Bakalım neler olacak.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.